19 yaşındaydım. Ankara'da bir üniversite kazanmıştım ve yurda yerleştiğim ilk gün, hayatımın sıradan olacağını sanıyordum. Bavulum elimde, koridorlarda kaybolmuş gibiydim. Odaya girdiğimde, pencere kenarında oturan biri vardı. Uzun saçları yüzünü kapatıyordu, kulaklık takmıştı. Göz göze gelmedik ama bir şey hissettim, bu kız farklıydı. Adı Elif'ti. Sessizdi ama sessizliği rahatsız edici değil, merak uyandırıcıydı. İlk günlerde sadece merhaba diyordu. Geceleri geç saatlere kadar uyanık kalıyor, defterine bir şeyler karalıyordu. Bir gece lavaboya giderken onun mırıldandığını duydum. Bunu kimse bilmemeli. Zamanla sohbet etmeye başladık. Elif'in ailesiyle arası iyi değildi. Ben buraya kaçtım, dedi bir gün. Ne demek istediğini sormadım, çünkü gözleri dolmuştu. Ama içimde bir şey kıpırdıyordu. Onda bir sır vardı. Ve ben, o sırrı öğrenmek istiyordum. Bir sabah Elif yurttan erken çıktı. Masasında açık kalan defterini fark ettim. Sayfalar arasında bir fotoğraf vardı. Elif, bir adamın yanında. Adamın yüzü çizilmişti. Altında şu yazıyordu: beni bulursa, her şey biter. Tüylerim diken diken oldu. O gün Elif'e hiçbir şey söylemedim. Ama artık dikkat ediyordum. Telefonda konuşurken hep fısıldıyordu. Bir gece, odada yalnızken kapı altından bir not geldi: onunla kalma. Tehlikedesin. El yazısı tanıdık değildi. Yurttaki diğer kızlara sordum, kimse böyle bir şey yazmamıştı. Elif'e doğrudan sordum, sakladığın şey ne? Sessiz kaldı. Sonra, beni korumak istiyorsan, bilmemelisin, dedi. Ama ben artık geri dönemeyecek kadar merak içindeydim. O gece defterini tekrar karıştırdım. Sayfaların arasında bir adres vardı. Ve bir tarih, 3 gün sonrası. O gün geldiğinde Elif ortadan kayboldu. Telefonu kapalıydı. Yurt görevlileri izin almış, dedi ama kimse nereye gittiğini bilmiyordu. Adresi takip ettim. Eski bir apartmanın önünde durdum. Zil çaldım. Kapıyı yaşlı bir kadın açtı. Elif'i mi arıyorsun, dedi. Şaşırdım. O buraya hep gelir. Ama bu sefer farklı. Kadın beni içeri aldı. Duvarlarda eski fotoğraflar vardı. Elif'in çocukluk hali, bir adamla birlikte. Aynı adam, defterdeki fotoğraftaki kişi. Kadın, Elif'in babaannesiymiş. O adam, Elif'in babası değil, dedi. Ama yıllarca öyle sandı.
Gerçeği öğrendiğinde kaçtı. Şimdi geçmişiyle yüzleşmeye çalışıyor. O an her şey anlam kazandı. Elif'in sessizliği, korkusu, kaçışı. Hepsi bir kimlik arayışının parçasıydı. O gece yurda döndüm. Elif hala yoktu. Ama defterinin son sayfasında bir cümle vardı: gerçek acıtır ama özgürleştirir. Bir hafta sonra Elif geri döndü. Gözleri daha net, sesi daha güçlüydü. Artık kim olduğumu biliyorum, dedi. O günden sonra daha çok konuştuk, daha çok güldük. Ve ben, bir sırrın gölgesinde tanıştığım bu kızın, aslında kendi karanlığımdan çıkmama yardım ettiğini fark ettim. Hayat bazen bir yurtta, bir defterin arasında başlar. Ve bazen en sessiz insanlar, en büyük hikayeleri taşır.